Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine bir video ile sizlerle beraberiz arkadaşlar. Videomuza, yani konumuza giriş yapmadan önce arkadaşlar sizlere söylemek istediğim birkaç cümle var. Bunları isterseniz öncelikle aktarayım. Daha sonrasında videoya giriş yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar yorum olarak kanalımda bulunmayan videoları sizin için sizin isteğiniz üzerine ben bakıp uygun olduğum takdirde konuya hakim olunca veya araştırıp konuya hakim olduktan sonra sizlerin istediği içerikleri çekeceğim. Bunları yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonrasında söylemek istediğim şey olarak ikincisini de söyleyeyim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak arkadaşlar bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bu şekilde girişimizi yaptıktan sonra videomuzun içeriğine giriş yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar bana gelen gerçekten bu soru çok geldiği için cevaplamak istiyorum. Muhabbet kuşlarında ishal nedenleri ve tedavileri, sebepleri nelerdir? Bilgim doğrultusunda sizlere bunları paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şunu da aktarayım. Muhabbet kuşları belirli dönemlerde mevsim geçişlerinde ishal olabilirler. Çok normal. Ama bu ishal iki çeşide ayrılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar iki çeşide ayrılıyor. Yani bakteriye bağlı ishal ve besine bağlı ishal diyebiliriz. Arkadaşlar besine bağlı ishal kısa bir sürede tedavisi oluyor ama bakteriye bağlı ishal maalesef bu yüzden ölümler oluyor arkadaşlar. Ve kısa sürede ölümler. Muhabbet kuşlarında genel itibariyle araştırdığım kadarıyla ölümlerin büyük bir kısmı ishalden olmuş arkadaşlar ve bilinçsiz davranışlar yüzünden. Mesela arkadaşlar şöyle örnek vermek gerekirse kuşlara bilinçsizce yemek, sebze veya insanların yediği besin maddelerinden veriliyor. Bunlar üretimciler değil de hobi amaçlı tek bir kuş alıp konuşturmak isteyen arkadaşlar. Muhabbet kuşuna iyi bakıldığını sanıp ama kuşu aslında ölüme götürdüklerinin farkında değiller. Bunları açıklamak istiyorum. Arkadaşlar muhabbet kuşlarında ishal, yani diğer papağan, kanarya, Hint bülbülü, bu kuşların yani bu türlerin de ishali aynı sebeple olabiliyor. Ve bunların tedavisi, kullanım ilaçları da aynı olabiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ishalin nedenlerine gelecek olursak, yani birçok sebep var. Bildiğimiz kadarıyla arkadaşlar söylemek istiyorum. Siz de bildiğiniz ishal nedenleri varsa bunu yorum olarak bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar önce kronik olarak kuşların problemlerinden, yani ishal nedenlerinden bahsedelim. Karın bölgesinde oluşan tümör veya ortamın sıcaklığının değişkenlik göstermesi, kuşların tüyleri kabarık olması, toksin alınması, yani zehirli bir maddenin kuşa alınması veya kuşun kendisinin alması. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum sizlerle. Gerçekten dikkat edilmesi gereken bir konu. Muhabbet kuşu kafesi alırken arkadaşlar boyalı kafes alınıyor. Yani rengi hani daha hoşa gittiği için, insana böyle yakın geldiği için renkli kafesler tercih ediliyor. Ama arkadaşlar bunların muhabbet kuşları tırmandıkları zaman yani illaki görmüşsünüzdür. Kemiriyorlar arkadaşlar gagalarını temizlemek için veya stresli oldukları zaman. Oradaki boyayı yedikleri zaman arkadaşlar zehirlenebiliyor kuşlar zehirlenebiliyor. Bunlar ishale sebebiyet gösterebiliyor. Bilginiz olsun. Kafes alacaksanız buna dikkat edin. Bir şey olmaz demeyin arkadaşlar. Yani olabiliyor. Bunlar kanıtlanmış bilgiler. Arkadaşlar yani ishalin sebepleri çok aslında. Birkaç tane daha söyleyebiliriz sizlerle. Mesela aşırı protein arkadaşlar verilmesi. Kuşlara mama olarak veya yumurta da olur arkadaşlar. Yumurta verdiğiniz takdirde sürekli kuşun dışkısı yani ishale döner. Arkadaşlar size isterseniz kuşlarımda göstereyim. İshal nasıl oluyor? Arkadaşlar şu an kuşlarıma bir haftadır bu kuşlarım ishal. Mama verdim. Şu an mama da burada var. Farklı gözüküyor ama arkadaşlar isterseniz kuşların dışkısında ishal nasıl olur? Bunu sizlerle açıklayalım. Yani bilinmeyen bir bilgiyi daha paylaşmak istiyorum sizlerle. İsterseniz burada bahsedelim. Arkadaşlar muhabbet kuşlarında dışkısı bir yeşil kısım bir de beyaz kısımdan oluşur. Yeşil kısım arkadaşlar bildiğiniz gibi dışkı. O gördüğünüz beyaz kısım ise arkadaşlar kuşun idrarı. Aslında bu idrar ama bunu genelde üreticiler veya kuş besleyenler bilmez arkadaşlar. Yani çok bilinen bir bilgi değil. O beyaz kısım dışkı arkadaşlar. İshal de dışkıdan ayıran özellik arkadaşlar.
Kuşun pisliğinde yeşil beyaz, yani beyaz idrar, yeşil kısım dışkı. Arkadaşlar beyaz kısım idrarı, yani yeşil kısmı bir arada değilse, tutunmuyorsa, ayrı bölgelerdeyse, şekli beraber değilse, tüm değilse veya bütün değilse bu kuş ishal olmuştur arkadaşlar. Bu şekilde anlayabilirsiniz ki kuşunuz ishal. Buradan size dipnot olsun arkadaşlar. A vitamini eksikliğinden ishal olur kuşlarınız. Parazitlerden arkadaşlar ve mantar enfeksiyonlarından kuşlarınız ishal olabilirler. Yani bunları anlayabilirsiniz. Arkadaşlar isterseniz ishallerde semptomlar, belirtiler nasıl? Bunları size aktarayım. Arkadaşlar birincisi ishalde kan görürseniz bu ciddi bir sorun kuş için. Yani o kuşu benim tavsiyem, siz bilirsiniz ama veteriner hekime götürün arkadaşlar. Yani kan görüldüğü zaman araştırdığım kadarıyla kötü sonuçlar doğurabiliyor. Kısa süre içerisinde veteriner hekime gitmesi gerekiyor kuşun. Bilinçsizce hareket edildiği birçok kuş öldü arkadaşlar. Ben de sosyal medyadan da görüyorum. Bir şey olmaz, yarın geçer veya başka bir şey verelim geçer. Kan görüldüğü takdirde bunu belirtmek istedim özellikle. Arkadaşlar kuşta huzursuzluk olur. Yani ağrı olursa veya kuşlarda böyle ciddi şekilde yem yememe, iştahsızlık, yani gerçekten kuş tünekte bile duramıyorsa yani veteriner hekime gitmeniz tavsiye olunur arkadaşlar. Arkadaşlar kuşların ishalinin teşhis yöntemleri nelerdir? Sizlerle isterseniz bunları paylaşalım. Arkadaşlar kuşların ev ortamında bir iki kuş olan veya yani veteriner hekime götüremeyecek kişiler şu şekilde yapabilir. Aspur, yulaf kuşlara verilebilir. Arkadaşlar fazla olmamak şartıyla kuşlarınız ishal olduğu zaman fazla su kaybettiği için yani bunu aslında kuşlarınız ishal olunca fazla su vücutlarından atıyorlar. Bunun alınması için kuşunuza ev ortamında besliyorsanız patates püresi yapıp mamalığa koyup yani kuşunuzun burada kaybettiği suyu karşılaması sağlanabilir arkadaşlar.
İkincisi arkadaşlar, ben araştırdım, kendi kuşum ishal oldu. Yani bir hafta 10 gündür kuşum ishal. Bu takımım ishal. Neden olduğunu araştırmak istedim arkadaşlar. Araştırdığım bilgi doğrultusunda yani tahminimce kuşunuz çok su içerse de ishal olabiliyor. Çünkü çok su içtiği için bunu dışkı olarak dışarı atması gerekiyor. Arkadaşlar görüldüğü gibi bütün suluklarımı ben aynı gün hepsini tazeliyorum. Bu kuşum da yavru olduğu için fazla içiyor. Kuşlarım görüyorsunuz su miktarını. Ama bu kuşum yani su dayanmıyor. Sık sık su değiştiriyorum arkadaşlar. Çok su içtiği için tahmin ediyorum bu kuşum bu yüzden ishal. Buna uygun yulaf veya başka bir tohum alacağım arkadaşlar. Zamanım olmuyor. Pet Shop'a veya başka bir yerde kuşlarıma sağlık tohumu falan alacağım. İshali atlatmamız için. Diğer bir yöntem arkadaşlar, bazı arkadaşların demesiyle kuş ishal olursa toz şeklinde veya mamaya katıştırılan antibiyotikler var. Bunları verilmesi. Arkadaşlar insanda olduğu gibi antibiyotik bilinçsizce kullanımı gerçekten kötü sonuçlar doğuruyor. Neden derseniz arkadaşlar kısaca anlatmak istiyorum sizlere. Bu arada oğlumuz kuru ötüşlerine başladı. Umarım güzel şeyler olacak. Arkadaşlar kısaca bunu da anlatayım. Videoyu kısa tutmak istiyorum. Arkadaşlar antibiyotik kullanımı veterinerler hekimler tarafından da bu kanıtlanmış. Yani kuşa faydası var. Kötü bakterileri atıyor. Ama vücut içerisinde olan kuşun sağlığı açısından kuşa yararlı bakterileri de dışarı attığı için bilinçsizce kullanımı zararlı arkadaşlar. Kuş ishal oldu, antibiyotik verim geçer düşüncesine girmeyin bence. Yani araştırın veya veteriner hekimden bilgi alarak kuşunuzun tedavisini siz uygulayabilirsiniz. Aktarmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar yoruma belirtebilirsiniz. Eksikliklerimiz olabilir arkadaşlar. Bunları da yorum olarak düşebilirsiniz. Yoruma açız arkadaşlar. Olumsuz olumsuz. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.